Anlaşıldı.
Seviliyorsunuz. Yarın maçımız saat beşte on yedi sıfır sıfırda. Desteğinizi esirgemeyin. Ee, Şizo galiba yine aynı şekilde sunacak. Yeni yenge yok abi. Yengeye tövbeliyiz.
Bıraksam aklımı kaçırdım. Yok hastayım bu akşam. Sorunlar zor artık daha fazla yorulmadan. Umudum yok tükendim otuz bile olmadan.
Odaklan. Hız. Ben hızım. Ben şimşeğim. Kaçao.
E, harekette bulundu. Hiçbir şekilde.
Ferit'im gelmiş yayına. Bin tane uçak göndermiş. Sağ ol Ferit'im. Haftaya İstanbul'dayım.
Tepki yok. Twitch tamamen...
Ama kişin gelirse topum. Bak bu kadar büyük konuşuyorum sana.
Kitchen gelmez diyorsun ha?
Eee tamam.
Maşa ile koca ayı. Bu kıza niye koca ayı dediniz?
Olur olur. Tabi. This round is nazarlık. Nazarlık mean this round for nazar. Nazar get out. Çıktı nazar.
Nazar,
nazar çıktı nasıl derim? Hani şey kırıldı, cam bardak kırıldı, nazar çıktı derler ya. If glass bottle eh, broke, Evet.
bad luck.
Nazar go.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da.
Ya bu tişört ne ananı sikim, bu tişört ne, bu kolye ne? Sen nasıl giyiniyorsun? Nasıl giyiniyorsun sen ya?
Gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses. Kafamın içinde panik prenses.
Tipe bak ya.
Bitmedi çek için. Doldu dumanı dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi? İşin içi çıkarsa canım cicim.
Ya amına koyayım sen de ne oynuyorsun bu oyunu be? Manyak herif.
Kor, kor, azgın yangınlarda canevim ciğerim yanıyor. Tak, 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 tak.
Düşman kaldı.
Let's go be.
Bu. Ya böyle mi oynayalım ya? Salak kızdırdınız beni amına koyayım.
You know Baykısın Sincabi. He is Sinjo. He is Sinjo.
Başlıyoruz yine.
Oha. Oha. Oha kanka.
Lan ben kendi kulesi sandım.
yüz yirmi. Onunu s**erim.
Bekle şizo çıkma.
Koltuk mu kırıldı lan?
Kırdı yine bir şeyler kırılıyor ya. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Sen yoksun ya şimdi o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene.
Aha Çağrı abi.
Hayır. Orada ölü vardı. Giremedim odaya, ananı kim orada neydi öyle? Yerde yatmıştı, uzanmıştı Allah'ım. O nasıl bir şeydi?
Ay
Midem kalktı. Oy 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 oy. Orada ölü yerde yatmıştı. Cansız bedenini gördüm Allah'ım. Hemen kendime dışarı attım. Odadan dışarı attım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Yok burada çocuk izliyor ya.
Does Çağatay Ulusoy eat his soğan? If he does, I will.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Does Çağatay Ulusoy eat his soğan? If he does, I will. Bazen beynim basmıyor. Does Çağatay Ulusoy soğanını yer mi? Yerse ben de yerim. Benim soğanım yok. I don't have soğan. Soğan. What do you mean? İnsu. What you talking about lan?
Güzelim. Nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Niyazo!
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun?
Sonunda güzel bir kız geldi ekranıma. Senin ananı bir s**erim.
Ferit üstte.
Ne küfürdür ya.
Bekleyin, smoke atıyorum.
Ananı s**eyim ya.
Lambayı açtım.
Ne küfürdür kanka.
Ananı s**eyim.
Ya yeter artık Muti, ne yapıyorsun?
Palm Angels yeni sezonda takmışsın
Harbiden ha tabii.
üç K'da verilmiş şapka ya.
Aynen şurada buldum.
T F T tabii. Şimdi T F T yayınlarını.
Tabii, Ben...
Tabii yayın saatlerini kasayım.
Aynen.
Tabii.
Ya hayır, bunun yine göktaşı bana girdi. Ananı sikim izle.
Konuyu fazla uzatmayın, en son Jrokez linç yiyor.
Orospu çocuğu.
Yayından sonra ben bunu dedi.
Bu amına koyacağım. Bu çocuğun var ya bak, bana hatırlatın. Bir sonraki yayında deli edeceğim ya. Kemal'i sikeceğim amına koyayım.
Kazandım.
Ver sen de bunu.
Amcık Kemal.
Ya ver amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Enter.
Eşekliğin tutar. Annen eşek senin, geri zekalı.
Aa! İzledim izledim. Hatırladım.
Bu arada Mine Tugay bizi takip etmiş.
Ne diyor ya?
Bir de
ya ne?
Ne diyor ya?
Sağ üstte gördüm biliyor musun kanka? Mine Tugay takip etmiş de kanka.
Elinde büyük yankı uyandırdı. İsmini açıklamak istemeyen adam hastalığı geçirdikten sonra cinsel organın iki nokta elli dört santimetre Ürologlar yaptığı araştırmada birçok insanda bu durumun
Yalan abi, yalan.
Ananı s**eyim. Kanka ne olur oğlum, ne olur kaybolur lan. Ne olur lan.
Ben orayı destur diye biliyordum biliyor musunuz? Hastur demiyordum ben oraya mesela. İlk çıktığında, şarkı ilk çıktığında ben oraya destur diyordum kanka. Ne yapayım? E oğlum de bak dinle, destura daha çok benzemiyor mu?
Ya mantık o, böyle çok odaklanıp dinlersen hastur olarak anlıyorsun ama mesela odaklanmadan dinle. Mesela şu an hiç o, odak ol, olmadan dinle, tamam mı? Odak olmadan dinle mesela. Odak olmadan. Kanka odaklanıp dinliyoruz her türlü. Her türlü odaklanıp dinliyoruz. Odaksız nasıl dinleyeceğiz? Odaklanmadan nasıl dinleyeceğiz? Her türlü o- o- odaklanıyoruz çünkü. Bir anı anlat. Ah be, arkadakini vurdu, öndeki ölmedi lan. Listening.
Abicim V P'ye dört defa attım linki ya koyayım. Pardon, çok özür dilerim, küfür ettim.
Bak.
Çok özür dilerim, küfür ettim, pardon. Efendim.
Ya küfür edince özür dilemeyin bu arada ya. Öyle...
Harbi mi diyorsun? O zaman senin ananı s**eyim sağ.
Shizo'nun artık kem açma vakti gelmedi mi sizce de? Keşke Shizom kem açsa.
Harbici mi ya? Bu çocuğu Burak.
Akıdımın çocuğu seni. Bu çocuğu ne sövüyorsun? Ne sövüyorsun?
Niye bana sövdün? Ben ne yaptım ya? Oturuyorum burada elektronik sigaramı içiyorum. Sen niye sövdün ya?
Hayır, o zaman kendinizi kasarsanız bunun için bence çok samimiyetsiz olur. Gerek yok. ben
Bir ayda on kere kutluyorum.
Oh be ananı avradını.
Hepsiniz anasını s**eyim ya kanka. İşte bu be, işte bu be.
Ne oluyor ya?
Peki.
Duru anne yer diyenler bir, ee, yemek istiyorum der iki. Hangisi? Hangisi bura? Bir. Bir.
Kill kill kill.
Bunu hiç düşünemedim.
Heal heal please, I'm heal.
I'm heal ne ya?
Burada elli yedi.
Ortada düştü.
Ne ya?
Evet abi, engelli kardeşimiz Eraycan. Özkenar bir şeyler söyler misin?
Bu ne oğlum?
Senin yayınlarını çok seviyor. Katılsın, alırım güzel kardeşim canlı yayınıma. Rabbim onun gelmiş ve geçmiş günahlarını affeylesin. Rabbim onu...
Oğlum siz rahatsız mısınız? Bu ne amına koyayım? Ne alaka ya?
Issız adaya giderken yanınıza üç şey alın.
Aha.
Ama bu sefer...
Bir Ferit Karakaya.
Ferit.
Kim bile bile yoksa yar tüm
Ya bu niye şarkı söylüyor kanka? Ya bu niye şarkı söylüyor? Niye niye bu niye şarkı söylüyor ya?
Hatalarını ben saydım. Göz göre göre gittin o kör kuyu.
Koç istifa. <laughs> Şizom hoş geldin Şizom Şizom.
Sana anlattım. Bir bilene sor gözyaşı biter mi bir gün, atar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Ha, one H P Viper ön... Yaptığın hareketin
Bak.
anlamını ve mantığını bana açıklarsan hak vereceğim. Ama böyle bir hareket yok Viper abi.
Ya bu söylediklerim size mantıklı geliyor mu yoksa boş mu sallıyorum sizce? Boş yazanlar a**ına koyayım, ilgi zorunda mısınız oğlum ya illa? Oğlum muhalefet olmak zorunda mısınız lan her şeye? Pay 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 pay.
Gidiyorum Karaman'ın yanına da.
Bir şey oluyor.
Kara sürünerek gelsene.
<laughs> Arada Ali öldü ama. Ananı
Seni sen rahat ol kardeşim. beş aydır LoL oynamıyorum ama yine ben taşıyorum ya.
Helal oğlum sana. Sayonara lütfen artık oğlum. Ölmen lazım. Ananı böyle s**. Tamam. Salak. Gel Gel.
E kaç? Ölecek.
Bir tane C çekelim.
Lan.
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten?
Olacak mı derken Zisu iki kişiyi düşürdü. Maç bitiyor galiba. Zisu üç kişiyi düşürdü. Boşuna övmedim ben bu adamı.
Zisu. Canı otuz. Bakalım ölecek mi? Major. Vah Zisu.
Spike Bir düşman kaldı.
Aman tanrım Zisu. Badaş.
Of abi.
Ya o ne?
Oh lan.
Tam ağzına aldı kutuyu. Tam içine girdi.
Aa ne diyor?
Kızan Atakan Parmaksa hoş geldin arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Şizo Kuti seni seviyor lan galiba Şizo. Şizo Kuti galiba senin hayranın ha.
Hile kesin hile.
He fanım var R P'den. Harbi mi diyor? Bu ne? Ya bu ne? İşte olay budur ya. Abi. Bu ne? Bu ne?
Expected me to do.
Yalan oğlum. Yalan oğlum, inanmayın inanmayın. O ses yalan. Bu ne? Ben bu adamı
Yanacağız ikimiz de ateşte.
Bir kıvılcım yeter, hazırım ben. Aşk için ölmeli aşk o zamana.
Allah Allah!
Allah'ım, Allah'ım.
Kar mı yağıyor?
Ateşlere yürüyorum.
Gördün mü? Kestim orayı.
Acı öyle aşk ile büyüyorum. Allah'ım, Allah'ım.
Şimdi bir anda sincap girse.
Ateşlere yürüyorum.